Noxuslular yüzünde sadece yüce generallerini görüyor ama ben kontrolün kimde olduğunu biliyorum. Gözümden hiçbir şey kaçmaz.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Tebrik ederim. Beni buldun ya da öyle sanıyorsun.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Tarih unutur ama Karagül unutmaz.
İlk kan döküldü. Minyonlar harekete geçti.
Zulüm ve baskıdan öylesine rahatça bahsediyorlar ki nelere katlandığımı bir bilsen.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Yokluğum hiç hissedilmeyecek. Defol. Çabama değmezsin. Bölün ve ben her yer gerektiği gibi ben herkesi.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Mühim değil. Tekrar deneyeceğim.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin. Rakip ikiledi.
Kararın hepimizi mahvedecek. Geri dönüşüm bu noktada kimse için sürpriz olmamalı.
Rakip seriye bağladı.
Ah!
Buraya kadar.
Ah!
Takımından biri katledildi.
Ben karşılarının kendisiyim.
Rakip ikiledi. Bir rakibi katlettin.
Bu kalanlara ibret olur. Uzatmadan bitireceğim. Burada benim planlarıma hizmet etmeyen hiçbir şey olmayacak.
Rakip seriye bağladı. Buraya kadar. Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
Başarısızlık en büyük öğretmendir.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
İleri görüşlülük, kudret ve kurnazlık ha. Tarihte tevhide rivayettir diye boşuna
Ben her yerdeyim.
Bir rakibi katlettin.
değil. Sanırım buraya çıktığımı göremedim.
İki de iki.
İstersem gün gece yer gök olur. Bir türlü taşıyacaksın.
Seriye bağladı.
Ah, zavallı. Deniyorum ama hep aynı anda her yerde olamam.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Ah!
Buraya kadar.
Tekrar karşılaşacağız.
Bir rakip katledildi. Buraya kadar. Rakip ikiledi.
En büyük gücümüz sayısız biz olması.
Rakip seriye bağladı.
Bu benim.
Rakip katledildi.
Bunların hiçbirini ben istemedim ama yolumdan da geri dönmeyeceğim. Artık olmaz. Ha! Ha! İşaretlendim. Yeni bir plan hazırlamam gerek. Ah, mührümü taşıyacaksın. Aynı senaryo, farklı yüzler.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Ölüm oğlum, planladığım bizi mahvedecek.
Kule barikatları düştü düşecek.
Sırlar biriktirilmesi gereken en büyük yatırımdır. Kardeşlerime bir şey demiş döneceğim. Yolumdan çekil.
Bir rakibi katledildi.
Ben kardeşliğim
Buraya kadar. Rakip ikiledi.
Pes etmek için epey fırsatın vardı.
Bir rakip katledildi.
Yokluğun hiç hissedilmeyecek.
Bir rakip katledildi.
Ah! Bu benim. Bu kalanlara ibret olsun.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bu gurur yanıtlar ben her ben her Sanırım yolun sonunun buraya çıktığını göremedim.
Durdurulamıyor.
Yolundasın. Yapmam gereken hazırlıklar var.
Seriye bağladı. Buraya kadar. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ölümlü bir kibrin timsali, sihirle darmaduman. Noxus'un karşısındaki en büyük tehdit bu yeni türeyen Trip Farix'te yatıyor. Çekil dedim.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Bir plan yapıldıysa sonuna kadar takip edilmeli.
Seriye bağladı. Seriye bağladı.
Ben sorulmuş ve sorulacak her sorunun...
Ben Ezip geçiyor.
Ah, zavallı. Planladığım gibi.
Bir rakip katledildi.
Yolundasın. Ah, bu dünyaya dair görüşümü birkaç yüz çift göz şekillendiriyor.
Buraya kadar.
Ha! Yolumdan çekil.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Benim yerim elbette ama hep aynı anda her yerde olamam.
Aman vermiyor.
İşaretlendin. Yola çıkıyorsan sürprizlere hazır olacaksın.
Kendini
Pes etmek için tım var. Her şey alavere dalavere, gölge ve çelikten bir sapma. Ölüm ve uyanık. Gerekli kararlı.
Bir rakip katledildi.
Bebekler bile sen.
Buraya kadar. Durdurulamıyor. Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
En iyi yalanlar kulağa güzel gelenlerdir. Ah! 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 Ben her yerdeyim. Ben herkesim.
Rakip seriye bağlı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İmparatorlukların yıkılışına tanık oldum. Ah!
Bir rakibi katlettin.
Planla.
Aman vermiyor.
Bütün Güneyliler böyle zayıf mı?
Buraya kadar.
Hedefi bulun. Iskalam.
Bir rakip katledildi. Ezip geçiyor. Buraya kadar. Kendini aştı.
Mühim değil. Tekrar deneyeceğim.
Buraya kadar.
Ha! Çekil dedim. Yokluğun hiç hissedilmeyecek.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Mührümü taşıyacaksın.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Sana ayıracak vaktim yok.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yolumdan çekil. Ben kardeşliğin kendisiyim.
Yolunda karşılaşacağız.
Bir rakibi katletti. Seriye bağladı. İkide iki.
Güçlüyüz.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Geri dönüşüm bu noktada kimse için sürpriz olmamalı.
Buraya kadar.
Çekil dedim.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yolumdan çekil. Ardına bakmak yok. Daima ileri.
Takımından biri katledildi.
Yolunda.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakibi katlettin.
Bu kalanlara bir bak. Ben çaresiz. Sanırım yolun sonunun buraya çıktığını göremedim. Ah bu.
Bir rakip katledildi.
Başarısızlık en büyük öğretmen.
Bir rakip katledildi. Kulen yerle bir oldu. Bir rakip katledildi.
Çekil dedim.
Bir rakip katledildi. Katliam.
Ah, zavallı.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Burası dükkan açmak için oldukça garip bir yer. Daha ilginci iki dükkan olması.